Neredesin be abi? Allah aç olduk be kardeşim be.
Ya, <laughs> oğlum bu aynısını yapıyor amına koyayım ya.
<laughs>
Allah belamı versin aynısını yapıyor.
Ulan Hüseyin abi. Ulan inşallah gelmezsin diye işe gitmem bu oğlum.
Geldim abim.
Geldim.
Açıyorum. Hadi bastım. Ah amına koyayım, bir kere de şansını yüzümüze koysun ya.
Aha.
Ulan meymenetsiz Hüseyin yine geldin ha. Allah belanı vermesin bu oğlum seni. Allah
Ya Pod, Podri'nin, Rodri'nin sikeyim ya. on kere mi gelecek ya? Kaç kere gelecek ya bu?
Ama hep böyle yapıyor bu oyun ya.
Öyle ki. Oo Somer geldi. Somer Şef.
Ya zaten gö- bunu gönderdiydim ya.
<laughs>
Kanka içimde çok değişik duygular var. Her an bir Mbappe çıkabilir. E, neredeyse aynen neredeyse hepsi satılabilir.
Hepsi satılabiliyor mu? Satılamaz yok.
Bak şu var bir. Şu da var iki. İki tane satılamaz.
Ne?
Diğerleri satılabilir.
Nasıl? Nerede yazıyor?
He? Bak şu el işareti var ya, el işareti yok bunda, gördün mü?
Ha, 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 tamam.
Ben de yeni fark ettim onu. <laughs>
Ben de şeyin paketin üstünde yazıyor sandım.
Ne? Açıyorum.
Hadi aç bakayım bir tane.
Şundan aç başlayak.
Altını aç tamam. Aç.
Şu dandik gibi duruyor.
Aç altını. Arabada gaz pedal.
Ne geldi? Brezilya. Güzel yükseldi.
Brezilya, stoper, Gabriel Batista.
Gabriel. Buna da şükür.
Başla bakayım.
Açtım baba.
Arabada gaz pedal.
<laughs> Orta saha. Ya bu Demirbay hep bana çıkıyor ya.
Değil mi? <laughs> Bana da çok, bana da çok geliyor.
<laughs> Vallahi bıktım bu sakallı heriften. <laughs>
Satılıyor mu?
Ah. Hep altın ya.
Ah be abi. Ah be abi.
Sağ bek Portekiz.
Ah be abi.
Ricardo Pereira. Bu adam da bana çok çıkıyor. Bu altıncı çıkışı falan herhalde.
Evet evet. Ne kadar ki bu? Bir şey olmaz ya.
Açmaya harbiden de. Vakit de yazık amına. Ah gene altın. Arjantin. Orta saha. Lo Celso.
Kim ya?
on üç tane mi kaldı? Ne ara dört tane açtı? <laughs> Sonra saymayı bilmiyorum.
Aha.
Aha. Haftanın oyuncusu Messi. Ah be abi kaleci.
Ah. O gene iyi. seksen üçlük kildi. İyi, buna da şükür.
Bizot kim ya? Hangi haftanın takımı ya bu?
on on K. Bismillahirrahmanirrahim. Baba bu
Mbappe geliyor.
olacak ya. Al artık olsun ya. Yes.
Bu ne oğlum ya?
No. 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 <laughs>
<laughs> Bu kim ya?
Tüh be, satılmıyor da.
Ne kadarmış normal fiyatı ne kadar ya?
Lan seksen sekizlik oyuncu verdim şu paketi almak için, bana verdiğine bak. Evet, sendeyim. Rodri çıkacak hadi. İnanıyorum ya. Rodri çıkacağına. Canı gönül. <laughs> İnanıyorum.
Bence de.
Aç baba. Ah.
Aha Rodri.
Biskuit geldi. Bisküvi geldi.
Satılıyor mu ki abi?
Ah, iki tanesini de şeymiş. Kaydı başlattım, el salla. <laughs> Merhaba YouTube. Ultimate paket abi. Ah. Mbappe gelsin bari. Ah. <laughs> Neyse iyi. İyi, buna da şükür. Buna da şükür. Satılmıyormuş ya. Lan hani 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 hepsi seksen dörttü? Ama Maçkolik'ten bildirim geldi. Mbappe çıkmış.
<laughs>
<laughs> Aha! O ne lan?
Ahası ya ne ahası ya.
Çıkar ya, niye çıkmasın? Gene iyi lan, seksen dört çıktı baksana. Takasta makasta yapıştırırsın yani. Ne paket açacağız be. Bir Mbappe. Aha, Brezilya. Oo, iyi iyi iyi.
Dayı kim ya?
Oğlum görevde kullanırsın işte. Ha. Mis gibi adam amına koyayım. Ha, boş ver. Görevde baba. Aha. Odegaard.
Ne?
Bu da iyi. Allah oy. Aç bakayım.
Hop hop
Heh, Jumbo Nadir'e geldik bak. Aha.
hop.
Geliyor. Aa, bu da satılmıyormuş. On Marquinhos gelmiş bak.
İyi seksen sekizlik kart.
Akuna. On numara Ali. Val bak bana şimdi nasıl neler gelecek bak ne güzel geldi sana, bana şimdi neler gelecek iyi izle.
Oha.
On onu <laughs> Lan hepsi ko. Oğlum kullan kullan.
Oğlum bunları bir kullanak o zaman şimdi.
Yapma öyle sesler yapma.
Of lan.
Handanovic.
Allah yetmiş sekiz artıdan bile amına koyayım güzel çıkartıyorum. Ben bilmiyorum bu çocuk nasıl bir şey ya. Yapıştır gelsin.
Hı hı.
Aha Rice geldi seksen dörtlük.
Bu oymuş ya nadir mega. Keşke yirmi bin alsaydım.
Aa Bellingham bu sende vardı herhalde. Aa yokmuş, iyi bari. Ah lan bari nadir gelseydi ya. <laughs> Ya açtığım jumbo premium ya hadi ya. İyi yükseldi. İyi yükseldi. Thiago Silva iyi iyi. Buna da şükür. Ah. Hadi yavrum. İtalya iyi yükseldi. İyi. Verratti iyidir. Verratti iyidir.
İyisin ha.
İyi. Vallahi seksen bir o. Hadi oğlum. İspanya iyi yükselmedi bu sefer. Bu sefer iyi yükselmedi. Gene iyi. seksen üçlük. Cepte bir oyuncu var. Hadi oğlum. Hırvatistan. Orta saha. Modric. Ali iyi ha. Şşş.
İyi. İyi çıktı ha.
<laughs>
Benden iyisin.
Haydi bakalım iki nadir paket. Aha. Aha.
Ne?
Rabiot geldi. Kullanırım belki.
Ne kadarmış onun fiyatı mı?
Vallahi bilmiyorum ki. Nereden bakacağız? Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum. Hadi. Hollanda, Santrafor. Aa. Haydi.
Evet.
Ah. İyi yükseldi.
Navas.
Oo, Navas. Daha da yeni kullanmıştım, iyi oldu. Kanka üç tane yetmiş sekiz artı oyuncu. beş tane paket var. Açacağım bakayım ne gelecek. Oh iyi iyi iyi. Vlahovic geldi. Bu paket var ya güzel ha. Yani çok oyuncun varsa onu kullanabilirsin yani. Gayet iyi oyuncular çıkıyor. Bak Martinez geldi seksen dört. on numara.
Şey seksen yedi kaldı.
Ha.
Robertson. Satılıyor mu? Kaç para? yirmi dokuz. Geldik yine yetmiş sekizde.
Geldim işte bu.
İtalya. Orta saha. Arsenal. Jorginho. Baba bu yetmiş sekiz artı vallahi güzel paket ha Ali. Ben şimdi bütün takımı buna basarım amına koyayım ben.
Kaç veriyor?
Kafayı yedim çünkü ben artık. Bak bir tane de seksen üçlük açacağım. Yayında mısın şu an? İzliyor mu?
Bekle bakayım. İzleyemedim.
Kimi açsam güzel geliyor maşallah maşallah. Bak Gakpo geldi seksen üç.
Kalk.
Bak, bak bir de se- şey aldım. O seksen üç artı on paket var ya, onu da aldım.
Hı hı.
Cezayir bak bu kötü geldi. Oo yok lan. Mahrez geldi.
Oo,
Vallahi güzel moruk. Ben akşama kadar şimdi bunu yaparım. Bak seksen dört bir. <laughs> Açıyorum. Senin açtığın yaptığın.
aç bakayım. Hı.
Allah eyvallah. Bundan da bir tane seksen dokuzluk vursak neyin kötüsü? İspanya. Stoper. Bak full seksen üçlük oyuncularımız oldu. İyi, keşke biraz daha güzel çıksaydı.
seksen. Al. Nereye?
sekiz tane paket var moruk. Açalım bakalım neler gelecek. Gana mı? Aa bak bu sefer kötü geldi. Abi seksen beşlik oyuncu falan lazım. Ah. Abi hadi be, seksen beşlik oyuncu be. Çok lazımmış lan Ali. Oraya yüz K falan tutar. Ah, hakikaten bende vardı ya.
Kim hiç ne kadarmış acaba?
Heh. Sevik geldi iyi. Donnarumma Monaruma gelsin. Aha Bastoni geldi iyi. Ay ananı s- Ali bak lan bunu bir de bir kere alıyoruz.
dört gün varmış.
Bakın güzel bir şey çıkarsa sen de alırsın amına koyayım.
Bekle bak.
Bakıyorum.
Onu Alexander Arnold geldi.
Arnold'u
üç yüz K. Şu atal ne kadarmış kanka? Fiyatına baksana bir. Ama yeşil işte.
kanka üç yüz elli. üç yüz elli K. Al Alexander Arnold.
Alexander Alexander Arnold'u aldım ya. Sattığıma da üzüldüydüm, iyi oldu. Şu yetmiş sekizde açık bakın.
Kaç oyun kaç oyuncu verdin de? Kaçlık oyuncu verdin?
Kanka seksen dörtlük bir kadro verdim. seksen beşlik bir kadro verdim. Ama değer ya. Bence güzeldi yani.
Kaçlık vereyim? seksen üçlük vereyim.
Değer ya bence, bilmiyorum yani ama.
Varsa tabii oyuncu amına koyayım.
Arjantin sağ kanat. Ah.
Haftanın Totti dahilinde bir oyuncu diyor.
Harika. Aynen, bir de ondan vermen lazım işte.
Tamam mı? Olay kapanmıştır diyorum sana. Anladın mı? Bu kadar yani. Hadi Allah'a emanet ol.